Bunu yaptığıma inanamıyorum.
Can't quite believe I'm doing this. I think the adrenaline is just flooding through me so much that I can't quite, can't quite work out whether I'm <laughs> happy to be here or not.
Adrenalin bütün vücudumu etkisi altına aldı. Düşünme yetimi kaybetmiş gibiyim. Şu an mutlu olup olmadığıma bile karar veremiyorum. Bu kızgın güneşin altında on dakikadan kısa süre içinde vücudunuz kavrulabilir.
That's ridiculous, Ed.
Oldukça saçma değil mi? Su bulamıyorum.
Seriously fatigued and apathetic.
Çok yorgunum. Ve çok cansızım.
I need to find more coconuts.
Daha fazla Hindistan cevizine ihtiyacım var. Hiç bu kadar umutsuz kalmamıştım.